Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınızda yepyeni bir konseptleyim. Konseptimiz AstroTalk. Peki bu konseptte ne yapacağız? Bu konseptte önceki konseptler gibi haritaları okumayacağız. Birazcık daha konuşacağız, muhabbet edeceğiz ve aslında astrolojik bilgiyi size aktarmak istiyorum. Bu önemli. Neden? Bir bakış açısı kazanmanızı istiyorum. Ee, mesela belli başlı konseptlerde bakış açılarımız var. Bunu astrolojik olarak kazanıyoruz. Bu kazanmanız gereken bakış açılarını evet ilerleyen zamanlarda tabii ki de kazanabilirsiniz. Lakin buradan kazanmanız daha faydalı, daha başarılı, daha güzel noktaları size aktarabileceğini düşünüyorum ben şahsen. Evet, hadi gelin beraber başlayalım yavaştan yavaştan. Şimdi bu konsepte biz ne konuşacağız? Başlıkta da gördüğünüz gibi doğru ve yanlış. Şimdi doğru ve yanlış konseptlerinde doğru dediğimiz şeye birçok şey söyleyebiliriz. Bazısı gelir der ki aileye e, destek olmak, destek olmak doğrudur der. Bazıları der ki e, sevgilinle vakit geçirmek doğrudur der. Bazıları der ki e, kendin için yaşamak doğrudur der. Bu hayata bir kere geleceksin, neden yaşamayasın der. Bazıları der ki eğlenerek yaşamak doğaldır der. Ee, eğlenmek diyelim. Eğlenmek dedik. Bencillik deriz. Bencil olmak iyidir der. Bazıları gelir der ki sencil olmak daha iyidir. Bakın farklılıklar gözüküyoruz. Bazıları der ki işte zaten aileyle sevgiliye ikisine de koşamayacağınız için zaten bunlar da birbirinden zıt şeyler. Ya da mesela bazısı gelip der ki işte para her şeydir, para bulmak için para doğrudur der. Para doğrudur der. Bambaşkası bambaşka bir şey söyler. Çünkü neden? İnsanlar bambaşka bakış açılarına sahip. Peki kötü dediğimiz, yanlış dediğimiz şey nedir? Yanlış dediğimiz çok bariz bir açıda söylenebilir. Nedir? Mesela aileye destek olmaksa aileye destek olmamak. Destek olmamak yanlıştır. Yani biz ne diyebiliriz? Ya da işte sevgiliye destek olmamak yanlıştır. Ya da eğlenmek kısmında destek olmamak yanlıştır. Bencillik yanlıştır. Diğerine sencillik yanlıştır. Bunlar uzatılabilir. Peki gördüğünüz üzere bir yanlış ya da doğru kelimeleri aslında kişiden kişiye değişen ve varyasyonel olarak kişinin kendi doğru ve yanlışlarına bağlı değişen bir, bir, bir şeydir. O zaman biz doğru ya da yanlışı diyemeyiz. Ama karşı tarafın hoşuna gidebilecek, yani ona göre doğru olan şeyler vardır. Ya da yanlış olan şeyler vardır. Hadi gelin bunu kişinin astrolojik haritasına bağlı olarak yorumlayalım ve bir kişinin doğru ve yanlışlarını hadi birazcık tartışalım. Şimdi doğru ve yanlış. Bu arada yanlış dediğime bakmayın. E, yolun gidişatından hoşlanmadıklarını söyleyebiliriz. Anlatacağım zaten. Şimdi yanımızda bir iki haritamız var. Bu iki harita birbirlerini tanımalarına karşın kendi doğruları ve yanlışları var. Hadi gelin bunları tartışalım. Şimdi onuncu evden dördüncü eve çizdim. birden yediye çizdim. Gördüğünüz üzere kişinin benlik algısı yok.
Kişi bencil olmak istemiyor. Bencilliği istemiyor. Bencilliği ne yapmak istemiyor? Doğru bulmuyor. Sencilliği de doğru bulmuyor. Neyi doğru buluyor? Aileyi bir doğru buluyor. Bir aile kurmayı doğru buluyor. Ya da toplum için yaşamayı doğru buluyor. Evet. Bu kişinin doğrularına baktığımız zaman, hadi gelin doğrularını yazalım. Birinci kişi diyelim. Birinci kişinin doğrularına baktığımız zaman, hatta bunu birazcık daha ikiye bölebileceğimiz bir yapıda yapalım. Doğru diyelim ve yanlış diyelim. Şimdi bu kişiye baktığım zaman ben doğrusunun ne olduğunu biliyorum. Aile için yaşamak, aileye yönelmek ve ne görüyorum? Topluma yönelmek. Evet, topluma yönelmek. Peki bu kişiye göre yanlış şeylerden birisi ne? Kişisel gelişim. Bu kişi kişisel gelişimin doğru olduğuna inanmıyor. Daha böyle gelişebileceğine inanmıyor. Kişisel gelişim yanlış ona göre. Aslında yanlış demeyelim. Yapana göre doğrudur ama kendisinin vakit geçirmekte, gidip kendiyle uğraşmaktansa ya da kendinden bir şeyler üretmektense bu kişiler daha çok toplumu ilerletmek, aileyi ilerletmek, onunla beraber bir şeyler yapmak gibi gibi konseptleri ele almaktadır. Şimdi ben bu kişiye sorduğum zaman, dediğim zaman hani senin için hayat nedir? Ne yapmak istersin? Bu hayatta neyi doğrudur senin için diye sorduğum zaman bu kişi diyecek ki bana güzel bir aile yaratmak, güzel bir toplumun içerisinde olmak, toplumu iyileştirmek diyecek. Yanlış şeylerden bahset diyeceğim. O da bana diyecek ki bencillik. Ama içsel, karşı tarafı düşünmeden direkt olarak tak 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 söylediğin şeyler yanlıştır diyecek. Yanlıştır diyecek. Ona göre davranışsal olarak bu bir yanlış. Ya da sevdiğin için ölmek, sevgilin için adımlar atmak ona göre yanlıştır. Onu araştırmak yanlıştır. O zaten vardır der. Evet. Yani bu tür şeyler sevgiliyi araştırmak yanlıştır der. Neden? Bu kişinin bakış açısı da ne aslında? Hadi gelin konuşalım bunu da. Ee, bu kişinin bakış açısı da aslında ahengi kaptırımı kaybetmek istemiyor. Karşı tarafı araştırarak, karşı tarafı düşünerek, karşı tarafı e, benzeri konseptlerde araştırmak oradaki aradaki ruhani boyutu bozar diye düşünüyor bu kişimizde. Bu da böyle bir bakış açısı. Hadi gelin ikinci kişinin bakış açısına bakalım. O da birbirinden farklı bir bakış açısı olduğu için konuşacağız. Şimdi baktığım zaman hemen bir ikinci kişiyi de bir çizeyim. bir ile yedi arası çizdim. on ile dört arası çizdim. Bakın bir alanı yine boş. İkinci alan maalesef ki çok az gezegenim var. Hatta bir gezegenden saydım. Buraya da bir dedim. bir bir gittik. Bakalım buraları nasıl dolduracağız. Evet. bir. Buraya baktım çok güzel. Bakın burası dop dolu maşallah. dört. Ve burası da aslında dört olarak kişinin haritasına yorumlar katmamıza izin veriyor diyebiliriz. Şimdi baktığım zaman bu kişi için önemli olan şey ne dediğimde toplum ve sen.
Evet, toplum ve sen konseptleri bu kişi için doğru. Şimdi hadi gelin doğrularını yazalım ve yanlışlarını yazalım ve hadi bakalım bunu bulmaya çalışalım. Şimdi doğru dediğimiz şey ne demiştik? Bu kişi sen, yani sevgiliyi araştırmak, insanı araştırmak. Aslında sevgili demeyelim buraya. İnsanı araştırmak. Araştırmak. Evet. Bu kişi de insanı araştırmayı seviyor. İnsanın ruhunu seviyor. İnsanı araştırma. Ve ne seviyor mesela? Toplumu yüceltmek, toplumu güçlendirmek seviyor. Güçlendirmeyi. Onu araştırmayı, ne istediğini, nelerle istediğini, ne gibi yollarda gitmek istediğini anlamaya çalışıyor. Peki, şimdi bu arada şunu söyleyebiliriz. Ee, iki, yukarıda mesela bir tane gezegenimiz vardı. Bu yüzden hani biz bu kişiye doğru ve yanlışlarını bazı şeyler söylüyoruz ama yani bu etkiler birazcık daha düşük olabiliyor arkadaşlar. Çünkü bir gezegen bile olsa orada bir yumuşatma oluyor. Orada bir bakış açısı oluyor. Bu yüzden de hani doğrusu yanlışı değişebiliyor bu kişinin, unutmayın. Evet, şimdi geri gelelim. İnsanı araştırma, toplumu e, güçlendirme dedik. Sonrasında mesela saçma gelen şey ne? Kendini araştırmak. Kendini araştırmak. Bu kişiye göre duygusal olarak çok isteyecek. Bu arada ayı burada diye. Kendini araştırmak gibi şeyler aslında birazcık daha zordur. Aslında birazcık daha kendinin mantığını çözemezsin gibi bakıyor ve kendi isteklerini gitmenin yanlış olduğunu düşünüyor. Çünkü neden? Kendi isteklerini bilmek o kadar basit bir şey değil diyor. Kendi içinde, kendi sarmaşıklarında, sarmaşıklarında kafayı yersin diyor. Daha çok bu karşıdan kendimi öğrenmek tarzında ilerlemenin daha doğru olduğunu görüyor. Olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Ya da mesela gelin aileyi bakarsak, aileyi araştırma. Bu kişi aileyi araştırmayı doğru bulmuyor. Yani aile, aile ailedir diyor. Doğuştan gelmiştir diyor. Bir daha bir daha araştırmaya, bir daha bir daha üstüne vurmaya gerek yok diyor. Çok böyle marjinal kapılara gerek yok diyor. Daha çok ne diyor? Toplumu geliştireyim, toplumu anlayayım, ailemi oradan anlayayım diyor. Gördüğünüz üzere farklı yerlerden farklı mantıklar anlamaya çalışıyor. Ve ona göre yanlışlar ve doğrular var. Şimdi gelin bir e, çizgimizi çekelim ve aslında demek istediğim şeyi anlatalım. Şimdi arkadaşlar, e, felsefik tabirlere girmek istemiyorum ama astrolojik haritasının sadece çeyreklerine bakarak analiz yaptığımızda, ki daha farklı mantıklar var. Bu kişinin doğruları ve yanlışlarının farklı olduğunu görebiliyoruz. Önüme getirebileceğiniz birçok haritada doğru ve yanlışlar olacaktır. Burada biz gezegen sayısına göre bakarız. Ve bu kişinin doğru yanlışlarını değiştiremeyiz. Daha küçük detaylara girmeden mesela bir balık burcunun doğruları sevdiği için ağlamak, mızmızlanmak ama onun istediği şeyin olmasını istemektir mesela. Ya da bir aslana göre özgüven önemlidir. Dışarı vurduğun kişiyi küçük gözükmemesi lazımdır. O yüzden yalan söylenebilir gibi gösterir. Ya da bir koç inatçı olmayı, hayat enerjisiyle yaşamayı daha çok önemserken bir terazi hemen depresyona girmeyi daha doğru bulabilir. Burada demek istediğimiz şey şu: astrolojiye göre doğru ve yanlış yok.
Astrolojiye göre doğru ve yanlış olmasına olmadığından ötürü bakış açıları var. Ve her insanın astrolojik haritası farklı olacağı için sonsuz oranda, ki insan sayısı kadar diyelim, bakış açısı vardır deriz. Ve bu bakış açısı sayısına ulaşamayız. Çünkü çok fazla ve sonsuz derece de diyebiliyoruz biz bu bakış açısı sayısına. Yani kelimeyi tekrarlarsak, astrolojiye göre doğru ve yanlış yoktur. Bakış açısı ve astrolojinin belirlediği, sen doğduğunda o gezegenlerin şekilleri aslında senin kimliğinin bir e, fotoğrafı diyebiliriz. Bu kimlikte sana en başta bunu söylediler ve sen bu yüzden bunları istiyorsun diyebiliriz. Umarım yeni sezonu beğenmişsinizdir. Bu sezonda bu tür şeyler de yapmak istiyorum. Yani bu sezon dediğim ama takılmayın. Bu konsepte bu tür şeyler paylaşmak istiyorum. Bir dahaki konseptimizde ee, ne bakacağımı bilmiyorum ama doğru ve yanlış dışında şeye bakabiliriz. Hani amacım ne kelimesine bakabiliriz. Çünkü insanların amacı var. Hadi bunları tek tek analiz edelim bu konsepte. Astrolojiyle kalın. İyi günler dilerim.